Ben böyle bizim soydaşlarımız oradan qaçtıqlarını ebet istemem. Ama özüñ üstüne böyle mesüliyeti almaq da qaçmaz ya adamlar oradan ölecek olsa ne yapacaqsın? Men mesela kendim qaçmaz edim, gitmez edim. Ukrayna askerleriniñ kirmesini bekler edim. Olarnıñ kirmesini kolaylaştırmaq içün areketler yapar edim. Ama er kes çeşit insanlar var, çeşit düşünceler insanlar var. Tam on dört senesi Kırım'a Ruslar girdikten sonra olduğu kibi orada da olur. Men, bizim elimize bir liste çıktı, kontrol punkttan geçirecekti. Böyle böyle adamların e, gitmesine müsaade vermeyecekler. O listede kırk, kırka yakın soyadlar var edi. Bakalım onun içinde on sekiz Kırım Tatarı. O Herson bölgesinden. O tek bir, bir liste ama o listeler gayet çok. Ee, evet. Bazı insanlar kaçırıldı. Biz onun ne oldu, nerede olduklarını bugüne kadar bilmiyoruz. Bazıları hapse atıldı, sonra Kırım Yarımadası'na geçirildi. İnsanlar çıkıp bile olamıyorlar. Şimdi daima her zaman olmuyor. O mesela biz anlaşamız. Biz de işte anda insanlar Herson bölgesinde o sınırda duran askerlerinin, Rus askerlerinin rüşvet verirler onlara. Onlar işte deyler, bu böyle saatte gelsen ben yardımcı ederim. Adam başına iki yüz elli dolar, bazı yerde üç yüz dolar, bir yerde altı bin grivna. Böyle işte iyi ki öyle bir yolsuzluk var da böyle fırsatını faydalanıp birkaç insanlarımızın çıkarıp olduk. Ben şahsen özüm yedi kişi çıkarıp oldum oradan. Başkaları da çarelerine göre böyle adamları çıkardılar. Ama çok insanlar çıkıp olamıyorlar. Riskten korkalar. Mesela sınırdan geçecekti, yok sen para verdiğine rağmen tuturdursalar, hapise atsalar ne yapacaksın? Rusya'da kanun diyen bir şey yok. Ne isteseler onu yaparlar.